Arkadaşlar hepinize yeni bir videodan selamlar. Neco kanalıma, Wild Rift kanalıma hoş geldiniz efendim. Umarım keyfiniz yerindedir. Umarım güzel bir win... Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bu video ile gününüz daha güzel geçer diyorum. Genellikle akşam atıyorum ha, günü kapatıyoruz biz ama akşam saatleri iyidir kanka. Kanka Rammus'u aldım. Rammus'un ekmeğini yemeye devam ediyoruz. Başlıktan, thumbnail'dan gördünüz. Kanka Rammus'a beş adet çivili çıkıyoruz. Bakalım beş adet çivili Rammus nasıl olacak? Bundan önce bu tarz şeyleri Garen ve yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar kime denemiştik? Bir şampiyona daha denemiştik ya. Garen'e beş ebedi denemiştik. Mundo'ya da beş Warmog denemiştik. Çılgın şeyler ortaya çıkmıştı. Şimdi aynı böyle birazcık tabi sinerjileri de olması gerekiyor şampiyonların o itemlere. beş çivili Rammus'ta deneyeceğiz. Bakalım ne kadar güzel olacak. Bu troll serimize önerileriniz, videolarınızın, videolara attığınız yorumlar sayesinde şu anda ben bu fikri buldum ve çekiyorum. Yine böyle bu tarz önerileriniz varsa lütfen yorum kısmına yazın. Eğer güzel bir yorum görürseniz de onu beğenin ki üste çıksın, videosunu çekelim. Videoya like attın, kanala abone oldun, zilden bildirimden açtın, onu hiç söylemiyorum canım. O konuda bence artık hemfikiriz değil mi? Öpüyorum canım yanaklarından. Ben beş çivili Rammus kasmaya devam ediyorum. Gel bakalım buraya. Tak Yampiri. Çarpımı atayım. Cooldown'a girmesin. Tak tak. Yampiri bana benziyor lan. Götünü tokatlıyorum bak. Çat. Çat. Vadinin bir tanesi. Çat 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 çat. Gel bakayım oğlum buraya. O Rengar yukarıda.
İlk kan döküldü.
İlk kana döktü.
Rakip katledildi.
Kırmızı çarpı aldım. Rengar'ı burada kessem mi ya? Keser miyim? Rengar'ı burada zorlarsam bana Nasus gelir. O da dahil olur falan filan yani. Ben taunt'u fullleyeyim ya. Ne diyorsunuz?
Rakip katledildi. Bir rakibi katlettin.
Tak! Güzel. Kill'imizi aldık. Pat diye de çıktık. Mavi güçlendirmeyi de gördük. Çarpımız da geliyor. Bunun riskini alarak kesiyoruz arkadaşlar. Bir şey olursa arkaya ulti atarım. Ne diyorsunuz? İlk yeteneğimizi de kullanmayalım. Kaçmamıza yarasın. Akali'yi hemen aradan çıkardık. Seri oldu. Tamam, bunu kapat. Yampiri duruyor mu burada? Durmuyor tabii ki de. Aa, duruyormuş lan. Aa, manyak kesmemiş bunu. Sen kafayı yemişsin kanka. Çat çat. Vadinin bir tanesi. Pat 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 pat. <laughs> Allah'ım kafayı yiyeceğim ya. Aa, aşağı bir gank atmadık mı?
Geliyorum.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Rakip katledildi.
Bugünkü videomuzda bot lane'e gank atıyoruz. Videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Eğer gankten zevk aldıysanız. Ee, bu arada Braum öldü.
Tak çarpımı attım. Bir de ulti şey e, Q'dayken gidiyorum ya böyle. Zıng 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 hızlıca. Abi maç hızlı bitmesin ya. Maç, maç çok keyifli gidiyor da maç hızlı biterse sıkıntı büyük kanka. Neden diye soracak olursam beş çiviliyi çıkamayacağız. Hemen dönüyorum. Hemen dönüyorum. Yasuo atma öyle gankler Yasuo. İlk çivilimiz hazır. Tak. Bir tane de bot. Jungle gank geldi bana. Gank istiyorlar. Olur atarız. Ejderi ne yapalım kanka? Nasıl çözelim ejderi? Ejderi nasıl istersiniz? Bir buçuk lira farkla büyük boy. Veyahut da iki buçuk liraya yumuşak içeyim. Karşıda Akali haricinde çivilimiz çok iş yapacak gibi gözüküyor.
Geri çekil. Alt kule saldırı altında.
Ben bunu kestim zaten tek başıma.
Seriye bağladın.
Bunu da çaldık mı? Çarpımı atmadım daha. Ama flash attı.
Takımından biri katledildi. Geliyor, geliyor, geliyorum.
Kule bana vurmuyor. Kule kime vuruyor? Ezreal'a vuruyormuş. Güzel.
İlk kule yerle
Bir de ejder alalım kanka. Bir de ejder temizinden. İkinci yeteneğimiz olarak zırh vereni geliştirelim ya. Taunt'u başta yükseltmem bayağı iyi oldu anladığım kadarıyla. Yani tuttuğumu bırakmıyorum. Bayağı mantıklı hareket oldu. Jinx'i bir daha keselim kanka. Gelmiş buraya. Dayak yemek istiyor.
Takımın ejderi katletti. Alt kule saldırı altında. Alameti ortaya çıktı. Aman
<laughs> Tak. Hayır ya, onu yemesem kaçardım. Atlama Rengar, atlama. <gasps> Ulti bastı. Aa, bu ne? Bu ne? Onun orada ne işi var? Olmadı. Belki erken flash'ı şuradan aşağı atsam garantileyim dedim işimi. Erikleri yedim. Daha kötü oldu. Çok şımardık ama kanka baksana yani çok şımardık. Şuradan botu bitirelim. Hatta Gargo ile direkt bitireyim ya. beş çivili Rammus diyorum ya sana. Sana demiyorum Siri. Ha, şunları şöyle keselim. İkinci yeteneğim artı çiviliyle ormanda çok hızlı dönüyorum bu arada. Böyle bir özelliği de var şampiyonun. Onların ikisini de verdiği büyü hasarları böyle katlanıyor. Mesela seksen sekiz, yüz elli dört, yirmi, yüz elli dört, seksen sekiz gördün mü? Aslında büyü hasarıyla kesiyorum yani bunu. Yampiri'yi kesmiş mi? Kesmiş bu arkadaşımız. Yukarıya gidiyorum.
Geliyorum.
Bekle. Cooldown var. Keseceğiz onu. Ay Erik çıktı ya. Erik çok sıkıntı.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Lulu.
Ay keseceğimiz adamı sattı ya. Ha ha başla kanka, aynen başlıyorum. Bak şu an başlıyorum. Şu an bak başladım şu an. Sen git eriğini ye. Ulan zaten kuleyi ben taklayacağım. Ne gidip erik yiyorsun? Manyak çocuk. Ay ortada parti var.
Rakip katledildi. İkide iki. Rakip katledildi.
Ay çaldırdın mı onu?
Takımın vadinin alametini katletti.
Taunt'umuzu attık buna.
Aman vermiyor.
Güzel, bu da öldü. Sıra nerede?
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Yukarıda.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Bu da öldü. Temiz. Lütfen ne olur ve ne olur.
Bir rakibi katlettin.
Lütfen teslim olmayın. Yalvarırım size teslim olmayın. Abi bizimkiler Win'i oynuyor ya. beş çiviliği görelim kanka. Daha yeni iki tane aldık. üç tane daha var. Güzelim video bak. Biraz gidip trolleyip ölsem mi ya? Şunu bir alalım. Bu tarz videolarda full performans sergileyince böyle oluyor kanka. Biliyor musun? Böyle birazcık imkansızları deneyelim ya. Mesela şu an neredeler acaba? <laughs>
Durdurulamıyor.
Ya böyle yaparsam tabii ki verirler kanka yani. Teslim olu. Tamam adamları kesmiyorum.
Takımından biri katledildi.
Aferin, ölün. Ölün kanka. Öl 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 öl.
Ejder ortaya çıktı.
Çok güzel çok güzel ölün. Tam olarak böyle. Ben şunu alayım oradan alev ejderine kayayım.
Takımından biri katledildi.
Aynen helal lan size. Tam istediğim performans.
Baronla çıktı. Üst kule
Ezreal gel kanka. Ezreal akıllı birine benziyor ya.
Üst kule saldırı altında. Geçiyor. Orta kule saldırı altında. Kule yıkıldı.
Sen ne yapıyorsun lan?
İkide iki. Kendini aştın.
Gelen geçen ölüyor oğlum bize, ben anlamadım ki. Manyaklara bak.
Takımın ejderi katletti. Geliyorum, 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 geliyorum. Rakip katledildi.
Vur kanka vur vur. Oha.
Bir rakibi katlettin.
<laughs> Oğlum çok vuruyorum.
İki.
Çok vuruyorum lan. Bir şey diyeceğim. Çivililerin hasarları toplanıyor mu? Çok merak ettim şu an. Diken. Katlanıyor mu öyle hasarı onun?
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Geliyorum.
Ay. Şöyle şurada vur da ulti de vursun kanka sana.
Aman vermiyorsun. Son geri geri çekil.
Başta flash atsan Akali de gelmeyecek kanka, kaçacaksın. Ne yapıyorsun Necati? Flash'ı mezara mı götürüyorsun? Diğer oyunda mı atarsın Necati flash'ı? Yani niye atmıyorum? Bu kadar cimri olmayın baba ya. Sanki flash'ı atınca şey faturamı işliyor flash. Yasuo haydi oğlum yap oğlum hareketini. Tak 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 tak. Öldüm öldüm.
Güzel güzel, ölün abi ölün. Ezreal keser onları ya. Güzel güzel güzel, gayet iyi gayet iyi. Karşı takımda şu an böyle bir hype var. Ne oluyor lan, alıyor muyuz? Ulan dur dur bunları kesiyoruz gibisinden. Ama beş çivili bu build'ini bitirene kadar zaten sonuçları kötü olacak yani. Adamlar mantıklı itemler bitirirken biz trollüyoruz bir nevi. Ondan sonracığıma şurada hemen şunu bir keselim kanka. Beni kesecek misiniz? Anladığım kadarıyla böyle bir girişimde bulunmak istediniz. Tabii ki de saygı duyarım. Ama umarım bir daha olmaz. Mesaj verildi mi?
Alt kule saldırı altında.
Nereye attın lan onu? Bizimkiler deli gibi giriyor ha. Girdiklerim R yok. Bak Yasuo hala kovalıyor bak.
Bir rakibi katletti.
Hasarım hiç normal değil ya.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Onu çarpla alayım. <laughs> Ak. Kıyamam ya sana ben. Kıyamam sana ben ya. Olacakların nasıl da farkında. Kesmeyin oğlum daha. Kesmeyin adamları be. Kesme be. Kesme ya. Kanka bitirme ya. Bitirme. Vallahi bitirmeyin ya. Bitirmeyin ya. Bitirmeyin ya. Bitirmeyin. Hadi baron alalım. Hadi baron alalım. Bitmesin. Karşıdaki rakipler de şu anda altın vermiyor, anladın mı? Karşıdaki rakipler altın vermediği için bari jungle dönüp alalım ya. Aha. Dur, altın var orada.
Başla. Takımından biri katledildi.
Güzel. Bir çivilimiz daha bitti. Dört tane çivilimiz bitti kanka. Kaldı bir tane. üç bin altın yani, anladım. üç bin altın ne demek ki? Ne olabilir? Ezreal orada yargı dağıtacak şimdi ya. Şunları da keselim. Jinx kaça kaç gidiyor? bir yedi. Altın verir mi? Deneyelim. Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? <laughs> Kanka yanında yürüyorum adamın kanka. Kanka yanında yürüyorum adamın. Vallahi yanında yürüyorum ya. Sen de bütün mavileri almakla işin var ya, ben anlamadım ki kanka. Bitirmeyin oğlum. Baron alalım. Dur, baron gazı verelim. Baron.
Saldır, barona saldır, barona saldır.
Hadi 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 baron baron bitirme bitirme. Bitirme bitirme bitirme. beş tane çivili yapacağım, bitirme.
Takımından biri katledildi.
Bana ne ya, ben koyarım başlığımı. Hiç. beş çivili olmuş kadar oldu bu video. Zırhımıza da bakamadık. beş çivili bak basıp ikinci yeteneğimi basacaktım. Büyük ihtimal bir bin zırhım olurdu benim. Bu build'ime bak. on beş bin vurmuşum. Garip bir garip bir şey oldu ya. Çok iyiydi ama. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz bir like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bu tarz önerilerinizi lütfen yoruma yazın. Güzel bir fikir varsa like atın. Yukarıya çıksın ki videosunu çekelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.